Bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine bildiğiniz gibi halı sahadayız. Bugün yine bir dişli, <laughs> dişli, dişli mi dişli daha doğrusu, iddialı mı iddialı bir rakiple oynayacağız.
Tamam canım, tamam.
Zaten yazdıkları yazıyı şuraya bir yere koyarım. Bayağıdır iddialılar. Şu ana kadar oynadığımız en iddialı rakiplerden biri olabilir bu. Nereden bileceksin diyorsanız bilmiyorum. Sadece yazdıkları yazıdan dolayı tahmin ediyorum. Çünkü bayağı iddialı bir yazı yazmışlar. Ee, öyle maça çıkacağız. Enerjimiz yerinde, keyfimiz yerinde. Bu son maçlarda iyiyim ben de. Takım da iyi. Kazanıyoruz. Bir üç dört maçlık yenilmezlik serimiz oldu. Bunu devam ettirmek istiyoruz. İnşallah maçı da kazanıp devam ettiririz. Takım daha gelmedi. Takım geldikten sonra yine videoyu başlatırım.
Yarın dibin düşüyor.
Tamam.
Abi kafam doğum günü ya. O kaça girdin lan?
on sekiz olduk ya.
on sekiz.
Sen yedili misin Apo?
He.
Vay be.
Vay be Apo.
on sekizde de. <laughs> Artık.
Vefada mı oynuyorsun Apo sen? Vefada mı oynuyorsun?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bu sene Emre Şeker falan var değil mi orada?
Bugün bugün Apo'nun doğum günü.
Bir, bir de forvette bir tane Ahmet miydi?
Ben doğum günümü Bugün rakip rakip rakibe bayram şekeri
Oğuzhan Türkmen
Heh.
vermeye geldik.
var.
O, oğlum onun adı ne yazmışlar öyle oğlum?
Onlar Osman ve sizlerle oynuyor.
Vefa'da en iddialılardan bir
Ha, Oğuz Alp'le
O,
tanesi o.
o.
Oğuz Alp aynen.
Yani ikisi öyle, o ikisi iyiydi ya. Çok iyi almış.
İkisi iyi. Emre Emre çok iyi.
Çok iyi almış.
Ahmet ve Mehmet nerede?
Oğuz Alp biraz durağan oynuyor ama
Ahmet bizim küçük
Ya biraz şey, aynen çok seri.
Emre Şeker çok seri.
Onu
Dayı ayakkabılar nasıl bu arada?
Nasıl, ne diyorsun yeni krampona?
Oğlum buna bak sen buna. Oo.
Onlar kalacak mı bu sene de?
Vay amına.
En sonunda para mı verdin sen buna?
Ayakkabı.
çok zor ya.
Ayakkabı maaşını yatırdı. Nereden aldın
Maradona yapamaz.
bunu? Senin dediğin siteden.
Şöyle yapamaz. Oyun olarak yapar da ama bizim kulüp antrenmana falan çok
Senin amına koyayım o kadar ayakkabı ayakkabını mı aldın? Ama güzel.
Kanka gel.
önem veriyor.
Gerçekten ama
Güzel de kanka bak.
Bunlar şey yapamaz.
Emre Oral falan vardı bir ara benim Vefa'da.
niye güzel gözükmüyor biliyor musun?
Helal olsun.
O eşofmanın yüzünden ama.
Adidas aldım. O adam var ya inanılmaz
Kur'an çarpsın.
Kanka Adidas lazım.
oynuyor lan.
O adam mesela bizim şeyimiz yapıldı.
Bak ne giyeceğim biliyor musun kanka? Sana tek atayım bak. Keten bir her, herhangi bir renk keten bir tane pantolon giyeceğim.
Aynen, aynen.
Bayağı güzel güzel lan.
Neydi ismi ya?
Ayakkabı güzel mi?
Amına koydun hala Adidas
Ayakkabıya bak.
Ya Vefa şey
eşofman giyiyor.
Ayakkabıya bak.
yapıldı. Kulübü
Ayakkabı güzel mi?
Ayakkabı güzel diyemem şu an.
gibi bir şey. Bir full bedava yapıldı.
Kusura bakma.
Bir tane genç
Emre Oral.
O ayakkabının güzel olmasını sen sağladın.
Mesela bizim kaptan var. O yirmi sekiz gol attı bu sene Oğuzhan Türkmen. O falan bu doğum günüm diyor e, paylaşım
Abi ketenin altına güzel gider ha.
Bir Air
Beyaz olur siyah.
falan yapmış.
Force da aldım.
O Emre Oral acayip acayip sert oynuyor lan.
Para var. <laughs> C T G S yatırdı erken, erken
Çok sert oynuyor.
Antrenmanlarda bile sert oynuyor.
Ya, yarın başlıyor.
Şöyle o çok güçlü. Nasıl güçlü ama.
İstik, İstiklal zaman o sağ bek oynuyor ya, ben de sol bek oynuyorum.
Oğlum işi getirmişsin ya. İşi bana versene.
Bir ara karşı karşıya geldik.
Ben de maç sonu ne giyeceğim?
Amına koyayım bana bir omuz attı.
Maç sonu ne oğlum?
Ben terle, terleri terlerden çıkamadım.
Sıfır kolu bunu mu giyeyim sadece? Bu renk
Kanka abi şurada var
İstiklal'de oynadın mı?
He?
işte ya. Şunu giy
Onlarda mı İstiklal?
İstiklal'de oynadım aynen.
işte. Ver oğlum, ben bunları ölüyorum lan.
Acayip sert futbolcu.
Maç sonu ben ne giyeceğim?
Bayağı şey.
Ama çok ağır.
Üstüm yok üstüm. Bu benim ma- maç için giyeceğim
Ağır yani, ağır oynuyor.
Şey olarak ağır ama çok akıllı bir adam.
şey değil. Bu benim gelirken giydiğim üstüm.
Ağır, pozisyon bilgisi çok.
Fazla şey yapmıyor. Biliyor musun?
Bence Mali kaleye geçsin, ben forvete geçeyim.
Ee, stoper oynatalım. Ha yok, onu stoper oynatalım.
Nasıl fikir?
Solda oynatalım.
Kardeşim şöyle bir şey var.
Ya Mehmet
Sağda da Umut oynasın.
Bugün ben kaleyim.
Ali Orta oynasın kardeşim.
Sen nerede oynayacaksın? O zaman forvet sen.
Stoper, stoper.
Ben solda oynayayım mı?
Ulan oğlum sen kenarda oynayacaksın o zaman.
Ya sal beni forvet artık ya.
Sağ kenarda.
Sol kenarda oyna oğlum, fark etmez amına koyayım.
Sol kenarda Apo oynayacak.
Orada da Travela da var, şöyle koyarız.
Apo'nun doğum günü bugün nerede istiyorsa orada oynasın.
Apo zaten nerede isterse orada oynuyor amına koyayım.
Apo zaten, Apo zaten her yerde oynuyor.
Değişen bir şey yok ki. Apo zaten istediği yerde oynuyor.
Ben defansa da geliyorum yardıma. Bak.
O zaman bugün doğum geç.
ChatGPT'ye ne yazdı?
Yeah.
Aa.
Rakibin eline bayramdan önce bayram şekeri verdik.
Ama bu kramponlara on tane gol atmam lazım.
Hayır bak bak gel.
Oğlum söyleyeyim sana.
Ya bugün sıçış günü ama.
Allah tam
Hadi telefonu bul artık.
Aa nerede ya?
Bugün sıçış günü ama ya.
Niye?
Oğlum Emrah ChatGPT'yi kullan ha.
Öyle hissediyorum.
Allah belanı versin.
Niye?
Kanka bak çocukların yazdığı mesaja göre başlık istedim, ne yazmış biliyor musun?
Bana diyor ki bak hatta dur.
Bak bir sürü başlık vermiş. Bayram şekerini vermeye geldiler, acıyı biz verdik.
Peki videoları şey hazırlıyor zaman.
Kadro sağlammış dediler, şeker yerine acı tat verdik.
<laughs>
Oğlum bunları ben söylerdim amına koyayım.
<laughs> Bak bak Fatih, Fatih,
Bunları ben söylerdim.
Gel bana sor amına koyayım.
Fatih tayfası bayram şekeri getirdi ama sade erittik.
Gel
Değil mi? Gelsin. Kabul ettim.
Oo.
Ya amına koyayım.
bana söyle, ben söylerdim onu. Daha güzellerini söylerdim.
Bak bana ben dedim ki Vefa Spor'daki Abdullah Şahin hakkında bilgi ver dedim. Bana bir sürü bilgi verdi ama.
Ne ne dedi?
Al abi oku ya şimdi üstüne giy.
Sen bu kadar kendini tanımıyorsun.
Bak Fatih'ten, Fatih'ten
Tanımıyorum ha, benim o kadar şeyim yok.
Allah Allah.
geldiler, tatlı başladılar, acı bitti.
Allah baya kötü bu ya.
Bence ilki çok iyiydi ilk söylediğim.
Söyle amına ilkinden sonra bozmuş amına koyayım.
Bayram bayram maçı derbiye döndü, şeker savaşları başladı.
Yok yok bu kötü bu kötü.
Ya bok gibi ya, bok gibi abi, bok gibi.
İyi araştırmış bir de.
Araştırmış bir de.
Sen ne yaz biliyor musun? Bak hiç gerek yok. E, neydi lan onun ismi?
Hiç gerek yok. Daha
Yaz abi oraya.
Sen de kendini arat.
fazlası.
Vallahi bak şeyde al bak böyle böyle yazıyordu.
Bayramdan önce şekerleri getirdik yaz.
Bakayım.
Biz bayramı erken açtık yaz.
O, bu şey mi? Neydi? Neyse.
Tabii.
Ya Apo'yu boru mu sandın? Apo'yu bahçede gördün, bahçıvan mı sandın?
Eee.
Ha sen Apo'yu kamera takıyor diye rüya futbolunda değil mi zaten?
<laughs>
Ama bu götünden almasına boş.
Oğlum Mehmet Ali arasanıza ya.
Tamam hadi Ya gelir o ya.
Ahmetlerle bir maça çıktık. Maç sonu kavga.
Ama yarın maçı mı unuttu acaba?
Oğlum siz bize o
Sıçayım amına iyi ki.
Oğlum kız arkadaşıyla beraberse unutmuştur.
maçı nasıl verdiniz?
Arasana bir.
Bir bir bitti ya, son dakika attığınız golü bir de öyle bir seviniyorsunuz ki. Sen var mıydın orada?
Ne oldu?
Ama bize oğlum paragraf yazıyor bu.
Ya şampiyonluğa gidiyoruz, neredeyse birinci biziz.
Muz, muz falan her şey.
Aa okusana.
Siz bizim yüzümüzden çok zor duruma
Ananı sikeyim.
Oğlum işte biz o
girdiniz ha.
Biliyor mu?
yüzden şey bitti.
Bu arada
Yoksa bak bir puanla
nokta com Türkçe bilgi
biz sizi
şampiyon olduk.
zekası.
yeniyorduk ha.
Abi.
Tam yeniyorduk.
Yenemezdiniz.
İki, onu alsak yeniyorduk.
Biz çok kaçırdık.
Mustafa abi mi nedir?
Ya Apo yarram gel gel Apo.
Onu alsaydı biz kazanıyorduk o maçı.
Apo kalk büyüğün geldi.
Vay! Kral geldi.
Bak bak Rüya Futbol kanalının künyesi tanıt, Rüya Futbol YouTube kanalının künyesi like ve tanınımı top sahada maçların etkileyici performansına dikkat veriyor.
Mehmet Ali, herkes uyardım. Bugün sana sallamak yok kardeşim. Kızın yanında sen böyle çok iyi oynuyormuşsun gibi göstereceksin kendini.
O ünlü olmuş haberimiz yok.
Bak seni senden daha iyi tanıtmıyor.
Ma unuturum. Maç sırasında taktığı kamera sayesinde izleyiciler onun oyununu kendi gözünden izleme fırsatı buluyor. Oğlum bu beni mi tanıtıyor, seni mi tanıtıyor
Ay vay vay vay.
Emrullah sen kendini sor bak.
amına koyayım?
Emrullah sorsun.
Emrullah mı? Emrullah
Ha bak bak
Beni
sorsana bir.
videoyu önermiş, videoyu önermiş.
sorsana, sen sor. Ben de ben
Allah.
Ne?
kullanmıyorum ben kendim. Sorsana beni oraya.
Emrullah'a sorsana Emrullah.
Mali'yi soracağım.
<laughs> Oğlum Mali,
Yo beni sor bakayım ne diyor pezevenk.
Biraz kendini.
Mali'ye bugün bir şey demek yok.
Kanka ayakta nasıl?
İyi mi?
Mali bugün en iyi oyuncu senmişsin gibi davranacağız. Yani.
Yani oğlum öyle işte. Hayır bugün Mali'yi mutlu etmek için hata yapıyoruz. <laughs> Bir Emrullah için nereye yazmış ya.
Bir şey yazmış.
Ahmet şakamı sevdin mi?
Bu bunu yazmış, bunu görmüştüm ben o videoyu. <laughs> Kardeşim kaleciyi mutlu etmek için mi alıyorsunuz halı sahada?
أستغفر الله العظيم، أستغفر.
Siktir gitsin. Bir şey yazmış. Emrullah iyisin, hoşsun da bir tıraş ol anlat.
Aa ben Mali'yi yazdım diyor ki Mali'nin maçlardaki oyun tarzı ve kararları izleyiciler arasında çeşitli tepkilere yol açıyor. <laughs> Bazı izleyiciler...
Vay aman.
Dinle dinle. Bazı bazı çek çivisi diyor.
Ne alaka lan?
Bazı izleyiciler onun oyununu eleştirirken bazıları da destek veriyor.
Vay aman.
Yüzde elli yüzde elli.
İyi ya, vallahi. Doğru söylüyor.
Şey daha ne diyor kötü bir şey.
Beni sor, beni sor.
Beni sorsana beni.
Daha bir şey demiyor. Daha kötü bir şey demiyor abi.
Rüya futboldaki beni sor.
Beni ver, ben kendim sorayım.
Dur bekle.
Yaz.
Oğlum şeyi sordu Emrullah'a sor Allah rızası.
Oğlum inşallah adam haklı bir şey yazar oraya.
Oğlum.
Bir de bu eleştirmesin beni amına koyayım.
Emrullah engelli olduğunu düşünüyor.
Ya sikeceğim.
Ama yorumlar öyle yazıyor.
Çıkmış maç başladı, siz ne yapıyorsunuz?
Evet doğru.
<clears throat> Saat kaç?
Sen ne, sen oğlum hangi saatte geliyorsun sen?
Yine makaraya başladık ha.
Hala konuşuyorsun.
Mehmet Ali tamam hadi bitti.
He?
Çıkışta tanıtalım.
Neyse.
Oğlum benim telefon nerede ya?
Gidiyorum.
Arkadaşlar maça çıkıyoruz. Maçtan sonra görüşürüz.
Apo gitme.
Umarım kazanırız. Rakibi iddialı.
Oğlum kim takıyor?
Biz de iddialıyız. Maçtan sonra görüşürüz. Arkadaşlar maç bitti.
Kariyeri boyunca en büyük yapmış.
Yine bir
Hayda.
Defans defansı kalemi bilgisi yok, ben bir şey demiyorum.
yani iddialı bir rakip. Ama pek yani yazdıkları kadar iyi değiller.
Ama olsun abi gençleşsin.
Sadece iyi savunma yaptılar. Bir de bizimkiler son dakikalar cıvıttılar.
Beni daha iyi döner.
O yüzden öyle çok gol yedik.
Şu rakiplere karşı görüyoruz.
Yani dört tane beş tane gol bir şey gol yedik ama o, o da bizim cıvıttığımızdan dolayı.
Şubelerden gol yiyoruz ama nasıl oluyor? Dzeko gibi amına koyayım. Neyse kıskançlık.
Rakibi de buradan tebrik ediyoruz.
E buradan mesaj vermek istediğin biri var mı?
Güzel maçtı, iyi maçtı. Şimdi soyunma odasında bakalım.
Nasıl? Apo sen sen şey yap. Aa doğum günü doğum günü.
Oğlum ben de bun, bundan sonra şey yapalım.
Şunu yaksanıza kanka biz kutlayalım şunu.
Ben bundan sonra Mehmet Ali kız arkadaşı portresini asalım Mali oraya.
Çakmak var mı? Çakmak çıkar. <laughs> Poşet niye verdin?
Oğlum Allah için lütfen.
Kanka ne yapacaksın?
Aa tamam.
Bu arada, bu arada arkadaşlar Mehmet Ali
Açsın açsın.
Eser olmadı ya.
kardeşim çok güzel oynadı. Tebrik
Güzel
Oğlum doğum gününü unuttum
ediyorum.
oynadı la.
amına koyayım. Oğlum ver
Arkadaşlar bugün
He?
Şunu tak dur dur.
Vallahi bugün ayrı oynadı. Yemin billah bugün ayrı oynadı.
son maç.
Çakmak var mı ya çakmak?
Yemin billah. Ben sigara
Mehmet'te var mı?
Mehmet çakmak çıkarsan şunu yakalım.
Yok vallahi.
Bende yok abi.
Biliyor musun o günü?
on sekiz falan sen de.
Arjantin şampiyon olsun demiştim, harbi şampiyon olmuştu.
Ben mum.
Oysa ki başka bir şey denemiştim, o da gerçek oldu.
Sen de şey de amına koyayım, Galatasaray Şampiyonlar Ligi alır falan da amına.
Ben ne diyeyim? Ben de hala Galatasaray.
Boşa gidiyor
Sen oğlum diksenize şunu. Oğlum ilk önce mum dikin şunu sonra yaparız amına koyayım.
Ama şunu <laughs> Ama nasıl bakıyor? Dur.
İyi ki doğdun
Apo
Bekle bekle.
Ahmet.
senin haberin yokmuş gibi git gel oğlum.
İyi ki doğdun.
Ama rol yapalım sen şimdi her şeyi ama.
Sen git gel tamam mı?
Abi yok yok gerek
Yaparım. Yo
Apo çoktan mum
yok.
olsun olsun gel.
dikmiş.
Aa kim koymuş buralara?
Ha, yok yok gel gel.
Hadi Apo Apo.
Yüzümü yıkayıp geleceğim
Mum
Apo gidelim
abi.
yakmayacağım mı?
yüzünü yıka.
Çeneği yiyeyim mi?
Mum yakmayacağım mı?
A- Arkadaşlar evet halı sahalar kurgu amına koyayım.
Apo'ya doğum günü kutlayacağız.
Şimdi Apo gelecek orada.
Apo'ya, Apo'ya doğum günü kutlayacağız.
Bir tane olsun.
Emre sen de alsana oğlum kameranı.
Çaktırmayın, çaktırmayın.
Apo doğum gününü kutlayacağız birazdan gel.
Kameranı al oğlum. Kameranı al, oradan burada gözükmüyor.
Birazdan geç gel.
Ne?
Yakın çekim yaptım. <laughs> Ne yapıyorsun terbiyesiz?
Dur Apo, dur Apo.
Geliyorum.
Niye tersine takıyorsun?
Bekle, bekle, bekle. Çaktırma orada.
Oğlum dur dur şunu da koysun ya.
Bekle.
Özürlü müsün sen?
Amına koyayım kanka bizden var ya bir sikim olmaz ya.
Kardeşim siz hiç mi doğum günü kutlamadınız ya?
Oğlum manyak ya.
Çocuk özürlü ya.
Gel dur.
Oğlum çocuk bir yaşında.
Oğlum ben doğum gününü unutmuşum ha. Şu poşeti
Çocuk üç yaşında mı?
Tamam. Her Her bir yaş.
Ne bir yaşı Apo biraz daha oyalan orada.
Ama izini yıka lan.
Benim performans yine gitti amına.
Apo bir olsun.
Yorumlar full iki doldur Apo abi.
Ya yeter ya. Apo gelsene oğlum.
İsmail Y K.
İyi ki doğdun Apo diyeceğim.
Oğlum bitiyor.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin o?
İyi ki doğdun
Apo. İyi ki doğdun Apo.
Bunlar da amına koyayım.
Oğlum.
Mumu niye yakmadınız ya? Abi mumu da yak, mumu da yak.
Üfleyemezsin oğlum dur.
Mumu yaksana.
Oğlum ya yavaş yavaş.
Duşa gireceğim.
Yavaş ya.
Utanıyorum sizden Allah çarpsın.
Oğlum da bir mumu yakamıyoruz ya.
Oğlum hareket etmeyin.
Bravo Apo, doldur.
Söylemiyorum içinde.
Yok söyleme söyleme.
İki tane tut, bir tane Kanka iki tane tut, en çok istediğini söyle, bir tanesini söyle.
Ama az çok biliyoruz ne
Bravo.
İki tane İnşallah iyi yerlere bir futbolcu olma dileğiyle.
İnşallah.
İnşallah inşallah kardeşim.
Çok teşekkür ederim hepinize.
Mutlu olsun kardeşim.
Biz de sana teşekkür
Arkadaşlar nasıl Kürşat olmak istediğimi göstermek olamadım. Kenarları bırakamadım.
Burada
Apo sen iki tane mi attın lan? Bence
Arkadaşlar rakibin de ayağına sağlık. Bayram şekeri.
Bence çok mücadele.
Acımdan öldüm. Bugün hiçbir şey yemedim. Taze ekmek, domates yemeyen adam adam mıdır? Oh.
Yetenekli oyuncular bir iki tane var ama mücadele
Arkadaşlar rakip hakkında da yorum yapın. Bizim hakkımızda da yorum yapın. Size gelirse
Boş ver de Kürşat'a buradan selamlarımızı gönderiyoruz. Grupta onları yenemezsiniz, ben sizi yenemezsiniz falan diyordu. Onu iyi Buradan Kürşat'a selamlar. Kanalıma da abone olun arkadaşlar.
Emrullah Savaş'ın
Bin abone, bin abone yapalım beni ya. Bin abone.
Kaç oldu?
Kanka iki yüz elli sekiz falan.
beş yüz yapalım. Emrullah kanalına da abone olun.
beş yüz, beş yüz.
Evet, çekiliş yapıyoruz.
Adım adım.
Emrullah kanalına abone olanlar.
Ya da bir tane Rüya Futbol forması, forması vereceğiz arkadaşlar. Çekiliş yapıyoruz.
Umut mu? Umut kendi forması.
Kanka onunkini alalım ki forma yapacağız.
Kömürcüoğlu'ndan aldım yine.
Tamam.
Rakip iddialıydı.
Emre'yle bir yerde gibi oluyorduk da.
Ne oldu?
Yani normal Çok iyi değildi.
Paslar gitmiyordu.
Gene bencil oynadık herkes. Kaleci bile şut çekti.
Kapatıyorum ben.
Oğlum sen adamı nasıl girdin oğlum orada ya?
Maçların devamı gelecek.
Ben dedim herhalde adam öldü.
Ben bu adamı
Emre.
Sen kanala mı atıyorsun?
He.
Kendi kanalın mı?
Bize böyle meydan Olursa
Oğlum siz nasıl bir takımsınız?
Ne bileyim oğlum.
Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Hepsini çalışıyoruz.
Daha iyi rakipler
İnşallah ya.
Böyle daha olgun
Kürt Messi.
Uzun
Ulan bu şerefsiz ölmedi mi? Ulan bu şerefsiz yaşıyor mu? Ulan yaşıyor musun lan sen, ölmedin mi?
Bir aradan sonra maça geldin kanki.
Evet ya, biraz form düşüklüğüm var ama düzeleceğiz ya.
Rakip hakkında, rakip hakkında ne düşünüyorsun?
Ben rakipte şunu fark ettim.
Kanka böyle iddialı yazanlar asla almayacaksın.
Hayır ya, kanka öyle deme şimdi. Ben rakipte şunu fark ettim. İyi pas yapamıyorlardı. Pasları sürekli çok hızlıydı ya da çok yavaştı. Hep yanlış yere gidiyor. İyi
Adam tek iyi savunmayı yaptı. Kanka ilk yirmi beş dakika gol atamadı.
Savunmayı iyi yapmalarının nedeni kalabalıklardı o yüzden. Yani çok koştuklarını düşünmüyorum Aziz dışında.
Öyle mi?
Dışında iyilerdi.
Gel. Günün golünü atan adam.
Dayı ilk defa uzun zamandan sonra böyle bir gol attım. Bak ama o kadar hissettim ki gol olacağını.
Ama çok güzel attı. Uzak.
Kaleci, kale, kaleci
Abi sen niye benim bu bir kadar konuşuyorsun?
Kaleci golü güzelleştirdi, uçtu falan.
Çok güzel.
Güzel
Uzaktan çok aşırı iyi gözüktü. İnşallah güzel çekmişimdir.
Tam gözümü çok kaldırma da. Arkadaşlar böyle bir maçta elinize sağlık, ayağınıza sağlık.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Bu iddialı yazan rakipler hakkında ne düşünüyorsun?
gözlerinize sağlık. Ya hayır bak Allah çarpsın çocuklar kötü değildi ama dengimiz değildi sadece. Çocuklar iyiydi.
İyi
Yani çocuk, yani öyle o, o muhabbeti yazan çocuğun kötü olma ihtimali yok zaten. Ama bayram şekerlerini de aldılar.
Abi çocuklar iyiydi de bir iki tane şey vardı,
Bak ne yapacaktım biliyor musun? Bunu da burada açıklıyorum. Marketten bayram şekeri alacaktım. Soymasını da verecektim de. Ayıp olur diye şey yapmadım.
Olur.
Çünkü ben yeneceğimizi biliyorum.
Olur. Yoktu, doğru söylüyorsun.
Tamam boş. Hadi, hadi. Ve günün oyuncusu.
Şey Mehmet Ali şey diyor, Mehmet Ali.
Mali.
Maçlardan sonra bize ne alacaktı?
Kim?
Soğuk limonata.
Havalar arasında artık güzel soğuk içecekler. Asitli olmayacak ama.
Ne oldu bu? Yok ya. Yok ya.
Ciddiyim ha.
Aynen aynen.
Vallahi. Bugün güzel maçtı ya.
Kanka ben her maç
Sen bugün ayrı oynadın ya. Farklı oynadın sanki.
Fark etmiyor baba bize ya. Bazı işte bak, geçen hafta sakattım geldi.
Çocuklar üç farklı.
Bu hafta Son, sonda biraz cıvımasak daha iyi.
Bir daha maçlara gel.
İyi ya. Ayağına sağlık.
Bir de
Apom. Doğum günün kutlu olsun kardeşim. Sen bugün iyiydin ya. Oğlum öyle deme kötüydün falan. Ben bakınca iyiydik. Oğlum iyi olmak için gol atman gerekmiyor. <laughs> Çok mücadele ettin. Aşırı koştun yemin ediyorum var ya, çok koştun.
Bu niye gelmiyor?
İşte ama Mali abi
Gel bak sen geldin.
Mali Mali iyi yedi Mali.
Siktir git, bir aydır yokum ben. Niye gelmiyor?
Emrullah bir ara şut çekti ya. Emrullah bir ara şut çekti. Umut aldık inşallah gol yeriz.
Oğlum niye öyle diyorsun ya? Bir tane ben deneyim dedim oğlum orada.
Ama iyi, güzel oldu, güzel oldu.
Bir tane dedim ben deneyeyim.
Video biraz zevkli.
Oğlum her video aynı oğlum. Tek sorun.
Dur rakip, rakip.
Ka- kamerayı ne yaptın?
Burada.
Çantaya
Emrah çanta nerede?
Orada.
Koyuyorum ben.
Koy koy. Dur rakibe gideyim ben. Arkadaşlar bugün <laughs> beni bitiren adam.
Tamam.
Ne söylersin kanki?
Eee bir şey yok gerçekten.
Maç hakkındaki yorumunu söyle.
Ee, bir şey yok gerçekten. Bir şey yok. Nasıl anlatayım bilmiyorum ama.
Amca konuş.
Nasıl ne diyeceğim?
İçinden geçeni söyle oğlum. Maç hakkındaki yorumunu, takımın hakkındaki yorumunu, nasıl oynadınız?
Şey, siz iyi oynadık.
Rövanşa bekliyorum ben.
Oyn- ne Oynadınız.
Oynadınız.
Ama e, ben bir şey dedim onlara. İntikamımı alacağım.
İnşallah. Bekliyoruz.
Ciddiyim ben, ciddiyim ben. Çünkü ben her zaman kazanıyorum.
Ama sen iyi oynadın. Gerçekten iyi oynadın. Birebir de falan hep attın yani.
Sen gerçekten iyi kaleci ama Furkan var ya, e, on numara o.
Hı hı. İyi oynadı.
O çok
İyi yaptı. İyi oynadı vallahi. Ayağına sağlık.
Ama ciddiyim ben. E, intikamımı alacağım.
Alacaksın.
Çünkü ben her zaman, hayır, çünkü ben her zaman kazanıyorum.
İddialısın. Aynı takımda mı?
Aynı takım değil. Onlara evet var ama başka bir şey değil, değiştireceğim.
Hı hı.
iki, üç değiştireceğim.
Hı hı.
Sonra gireceğim.
Takımı sen mi kuruyorsun?
Evet.
İnşallah.
Ciddiyim ben. Eğer kazanacaksın sen yüz
Eğer kazanırsanız bu kesiti alacağım, diğer videoya koyacağım.
Tamam. Olabilir.
Olabilir.
Adı, adı ne sana?
Emrullah.
Emrullah.
Ayağına sağlık kanki.
Kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Ayağına sağlık kanka. Beni haşet etti bu çocuk.
Ben size ben açacağım, ondan atarsın.
Tamam böyle yaparız.
Aziz.
Hadi ayağınıza sağlık.
Hadi görüşürüz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Maç güzeldi. Maçı salı günü Rüya Futbol YouTube kanalından izleyebilirsiniz. Rakibin de görüşlerini aldık. Aziz Osiyay arkadaşımız iyiydi. Birebir de hep attı yani. Yani tek başına oyna diyebiliriz yani. Ayağına sağlık onun. Kanala videoya like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Allah'a emanet olun.